Hafsalam almıyordu bu hazin hali önce. Ah ey zavallı cami, seni böyle görünce dertli bir çocuk gibi imanıma bağlandım. Allah'ımın ismini daha çok candan andım. Ne kadar yabancısın böyle sokaklarda sen. Böyle sokaklardaki anası can verirken ışıklı kahvelerde kendi öz evladı var. Böyle sokaklardaki çamurlu kaldırımlar en kirlenmiş bayrağın taşıyor gölgesini. Üstünde orospular yükseltiyor sesini. Burada bütün gözleri bir siyah el bağlıyor. Yalnız senin göğsünde büyük ruhun ağlıyor. Kendi elemim gibi anlıyorum ben bunu. Anlıyorum bu yerde azap çeken ruhunu. Bu imansız muhitte öyle yalnızsın ki sen. Bir teselli bulurdun ruhumu görebilsen. Ey bu caminin ruhu, bize bir mucize göster. Mukaddes huzurunda el bağlamayan bu yer, bir gün harap olmazsa Türk'ün kılıç kınıyla, baştan başa tutuşsun göklerin yangınıyla.